Giriş. Aptallık, çok yönlü bir kavram olarak kolektif refahımızı etkileyen hem ahlaki hem de sosyal sonuçlara sahip bir fenomendir. Bu çalışmada yapılacak olan analiz, aptallığın doğasını, nedenlerini ve beraberinde getirdiği etik, sosyal ve toplumsal sonuçları keşfetmeyi amaçlamaktadır. Aptallığın daha geniş etkilerini inceleyerek, bu etkilerin ne olduğuna, nasıl ele alınacağına, hangi önlemlerin alınmasına dair fikir jimnastiği yapılacaktır. Zeka, mantık veya eleştirel düşünme becerileri eksikliği ile karakterize edilen aptallığın geniş kapsamlı ahlaki ve sosyal sonuçları vardır. Bu kapsamlı analiz, aptallığın doğasını derinlemesine araştırıyor, nedenlerini ortaya koyup, beraberinde getirdiği etik ve toplumsal sonuçları inceliyor. Dünyamızda aptallığın potansiyel boyutunu ve insanlığa karşı oluşturduğu tehdit durumunu çoğu kez gözden uzak tutuyor veya onu hafife alıyoruz. Oysa aptallığın geniş etkilerini ayrıntılı ve derinlemesine analiz etmenin gerekli ve zorunlu bir görev olduğunun bilincinde olmak durumundayız. Bu nedenle ona karşı sürekli tetikte olmayı vazgeçilmez görev saymak gerekir. Aptallık, insan doğasının karmaşık ve merak uyandıran bir yönüdür. Hayatımızın her alanında, farklı derecelerde aptallık örnekleriyle karşılaşabiliriz. Ancak, aptallık kavramını tam olarak tanımlamak ve anlamak kolay bir görev değildir. Aptallık, bilgi eksikliği, düşünce hataları, mantıksız kararlar veya yanlış anlamalar gibi farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Bazı durumlarda aptallık komik veya zararsız olabilirken, diğer durumlarda ağır ve ciddi sonuçlara yol açabilir. Anahtar noktalar. Aptallık, insan doğasının kaçınılmaz bir yönüdür ve herkesin zaman zaman sergileyebileceği bir davranıştır. Aptallık, bilgi eksikliği veya yanlış anlamalardan kaynaklanabileceği gibi, bazen duygusal veya psikolojik faktörlere de bağlı olabilir. Aptallık, herkesin hatalar yapabileceği ve öğrenme sürecinin bir parçası olduğu gerçeğini kabul etmeyi gerektirir. Aptallık bütün insan grupları arasında mevcuttur. Kadın, erkek, eğitimli, eğitimsiz, fakir, zengin, öğrenci, öğretmen, dindar veya dinsiz fark etmez. Her farklı insan grubunda değişik biçimlerde veya oranlarda kendini var edebilir. Toplumda aptallık, yanlış bilgilendirme, algı operasyonları veya manipülasyon gibi faktörlerin etkisiyle daha da yaygınlaşabilir. Aptallıkla mücadele etmek için bilinçli düşünme, eleştirel analiz yapma ve sürekli öğrenme gibi becerileri geliştirmek önemlidir. İtalyan ekonomi tarihçisi Carlo M. Cipolla tarafından yazılan ve bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yayınlanan Aptallığın Temel Yasaları, Kitabı bu alanda önemli bir çalışmadır. Sözü edilen bu kitap, özellikle aptallık kavramına ve bunun toplum üzerindeki etkisine odaklanarak insan davranışının bir incelemesini sunar. Cipolla'nın formüle ettiği insan aptallığını yöneten beş temel yasasından birinci temel yasası şudur. Her zaman ve kaçınılmaz olarak herkes dolaşımdaki aptal bireylerin sayısını hafife alır. Bu yasa, aptallığın toplumdaki yaygınlığını ve bireylerin bu yaygınlığı hafife alma eğilimini vurgular. Aptallık, insan doğasının bir parçası olduğu için yargılayıcı bir şekilde ele alınmamalıdır. Bunun yerine, aptallığı anlamak ve nedenlerini keşfetmek, insanların daha iyi kararlar almasına ve gelişmelerine yardımcı olabilir. Bu yazıda, aptallık kavramını derinlemesine inceleyecek, farklı tiplerini ve olası nedenlerini tartışacak ve aptallıkla mücadele etmek için nasıl adımlar atabileceğimizi keşfedeceğiz. Avusturyalı psikiyatrist, nörolog ve yazar Heidi Kastner'in yazdığı kitaptaki giriş yazısında şu söyledikleri okuduğunuz bu kitap için de geçerlidir. Bu kitapta toplanan düşünceler, yansımalar, gözlemler ve evet, ayrıca değerlendirmeler, eksiksiz veya bilimsel olma ve hatta tüm soruları yanıtlama iddiasında değildir. Daha ziyade, insanlık tarihinde tüm silahların, bakterilerin ve virüslerin toplamından daha fazla hasara neden olmuş ve bizim sonumuzu getirme potansiyeline sahip bir olgunun eksik açıklamasıdır. Alıntı Heidi Kastner, Dummheit.